Bugün birlikte Brawl Pass açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi biriktirdim. Böyle göstereyim. Şöyle Sam'e kadar biriktirdim. Sadece bir tane düşman öldürme var. Ondan sonra Sam'i alacağız. Şimdi Barley ile bir kilomamız lazım elmas kapmacada. Bu part bir part iki şeklinde olacak. Ee, Sam'in kostümü ne kadar geldiğim zaman da part iki yapacağım. Başladık. Sadece bir düşman öldürmek lazım. Kesti alsam iyiydi. Apini. Öl. Ya yüz yirmi beş yanı kaldı ya. E ne var ya? O şartı niye atıyorsun? Döverim abi ben. Neydi lan bu? Edgar'sa döverim. Geber. Oh, kill aldım. Aldım. Şimdi win alacağım. Win'i kupa kasmak için istiyorum. Lan Jess yürü git. Lan düşük rütbeyim, ne istiyorsun benden? Hayır. <laughs> Git. Öl. Ölmedi. Uç. Ha, aferin Edgar. Ha, aferin aferin. Hadi hadi hadi. Lan git. Ya, koruyacağım seni. Kaç kaç kaç. Hadi Dynamike'a da ölmezsin. Elif. Öldür hatta ha. Tüt tüt. Bu arada ben bu profes almıştım ama video çekmedim. O da şu, bakayım. Heh. Sam'i aldık. O da Jonathan'dı. Ama almadım. Şuraya setmi alayım da. Yani şimdi Sam'i alacağız. Ve birazcık onunla oynayacağız. Kutuları da açacağız. Karakter çıkarsa iyi olur. Ne dur, şans, şansları ve hesabı göstereyim. Ay, şunu almak vardı ya. Ne güzel. Şansım şurada yazıyor. Ee, sıfır nokta sıfır altı yüz altmış üç oranım var. Katlayıcı alalım.
Ya birazcık kasıyor. Kusura bakmayın. Biraz hatta bayağı kasıyor. E şimdi kutuları açalım. Savaş kutusu açalım hep. Ya bunda eşya var. Ondan sıkıntı olacak. Ya ilk önce altınları alalım şöyle. Evet, alalım altınları. Şöyle elli elli. Çok olmasa da yani altın. Al. yüz altın, yetmiş beş altın. Ve buradan Sam'i alıyoruz.
Time to show the kids.
Çok iyi karakter ya. Ya buradan hmm, hepsini Sam'e verelim. Sam. Bunları Sam'e vereyim. Şunu da Sam'e vereyim. Evet, hepsi Sam basıyor. Basalım. Hmm. yetmiş beş var. Ee, yani şuna buna kadar yapacağım. Sezar sisteme kadar. Yani çok biraz uzun sürebilir video gelmesi. yüz yirmi beş var, bunu da vereyim sana. dört bin dört yüz seksen yedi altın olmuş. Ay, altı seviye kaldı. Bu da kulüp liginde vardır. Tamam. Tamam, iyi iyi. İyi de kulüpten altın şeyim varmış tamam. Öte bir tane varmış. Aksesuarı. Evet, şimdi savaş kutularını açmaya devam edelim. Şöyle. Yani savaş kutusundan bir şey çıkmazsa çok düşük olasılık. Çıkmaz da zaten. Şöyle sprey alayım. Güzel spreye benziyor. Devam.
Buradan evet bir şey çıkmadı savaş kutularından. Karakterleri göstereyim bir de. Şöyle. Sprout'u var.
Task completed.
Maggie var.
Tech upgrade enabled.
Efsanevi. H, Eevee, Janet var. Ama destansı yok. Destansı bekliyorum. Evet, savaş kutusu boş. Evet, kırk üç altın bir şey çıkabilir. Çıkmadı. elli dokuz çıkmadı. Hadi on iki altın bir şey çıkıyor. Abi bir şey çıkıyor. Ay bunun yıldız gücü çıktı ya. on iki altın da yani zor çıkar büyük kutudan. Evet, doksan sekiz boş. Bundan çıkmadı. Evet, kırk üç bir şey çıkabilir. Ama çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Evet, devam edelim. kırk bir altın. Evet, bir şey çıkmadı bundan da. altmış dört altın bundan da çıkmadı. Evet, kırk sekiz. E, büyük kutulardan niye çıkardı? Eşya jetonu verdi ha. Ona razıyım. Ha, bunu unutmuşuz. Bu verme. Nita da verme. Hadi bu kalsın, başka var mı? Yok. Kada çıkarsa ona veririz. Ve bundan bir şey çıkmadı. Hadi. Ve şimdi mektuları açacağız. Onlardan bir şey çıkmasını bekleyeceğiz. Ha, şuradan bir Desperado Poco'yu al Poco'yu alalım. Benim şu ana kadar en sevdiğim Brawl Pass kostümü. Oo, bir de verdi, güzel. Hadi altı çıkmadı. yedi yasa da çıkmaz. Evet, çıkmadı. Hadi, şunu unuttuk. Ha. He, altı çıkmadı. Ya lütfen bir şey çıksın daha. Hadi. Yok, çıkmayacak ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ha, sekiz yazdı, bir şey çıkıyor. Şey, bak bir şey çıkacak. Kartı ver lütfen. Ve Buzz geldi. Buzz. Evet, Buzz geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Şuradan rozet paketini açalım. Brock, Eevee ve Ash çıktı. E, güzel. Güzel şeyler çıktı. Şunu Buzz'a versem. Hmm. Sam'e verelim.
Evet, şimdi bir şey olmadı. Biz bir kere şuna oynayalım. Tek hesaplaşmada. Bakayım nasıl olacak. Aha. Bu hesap da benim yeni hesaplardan biri. Birazcık kasıyor. Yani işte zor açılıyor, kusura bakmayın. Önde gidiyorum işte var. Bir yerle şey oynarız. Hayır, takıldı. Takılma. Takılma ha. Hop, al bunu kafana. Bam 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 bam. Hop, al bunu. O beleş yük. Hop, al bunu kafana. Bam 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 bam. Al da buraya da ya. Tak tak. Tak tak. O Bo var aşağıda. Bo gel buraya. Hop, al bunu. Aferin. O sen acayip O P bir karakter ya. Ya böyle bir karakter yani efsanevi falan anca olur. Nerede ya bu karakter? Nerede? Oha. Bug'a bak. Bug'a bakın. Bir de yapacağım. Nerede? Dol. He, he. Kırmızı falan oluyor. Neredesin ya? He, enayi gel buraya. Lan enayi gel. Ölüyorum lan. <laughs> Bot gibi. Alayım da şunu. Ha, bu da bot. Altı can. Bam. İyi. Oha, bin mi veriyormuş? Bin vermiyordu ya, bu beş bin veriyordu değil mi? Uzun zamandır görmüyorum. Şimdi bir Poco oynayalım. Poco'm nerede? Şöyle alalım kostümü. Ve şunu da ekleyelim. Fener'in ve spreylerden de hmm, bunun yerine şunu koyalım. Aynen, hadi devam edelim. Bir yerde Mac'le oynarız. Sonra videoyu kapatırım. Yani o zaman da video gelmeyecek daha fazla. Yani bir o video gelir. Daha da gelmez. Yani çok fazla. Okullardan dolayı. E, Poco'da vursa iyi olacak.
Ya internet sıkıntı ne ya? İnternet iyi. Abi sen onu al dedin mi? Bu. Botları öleceğim ha. Kaşınıyorum ben. Evet, tak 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 tak. Lan bu yürü git ya başımdan. Eceline susamış. Hani karşım oraya attın ya, onu kimse alamayacak şimdi. Bak kimse alamadı onu. Gel buraya. Ben yük kasacağım, sen git oraya. Hasbi eteyim seni. Yani güzel gibi. Yani çok sevmedim ya bunu. Önceki daha iyiydi. Gel buraya. Ben internet sıkıntısına başlayacağım ya. iki bin beş yüz vuruyorum. Başla sen bunu al kafana. Aferin bir ol. İyileşme görevi varmış, yarısı tamamlanmış, iyi. Aa burayı unuttum bak, burası da vardı. Evet. Şurayı da açalım. Şuradan elli altın. Şuradan yirmi beş güç puanı. Seme. Şuradan beş yüz, üç yüz, üç yüz altın. Savaş kutusu. Hız jetonu. İyi. altı yüz katlayıcı. İyi, güzel güzel. Savaş kutusu ve boş. E şuradan da bunu da sana verelim. Ee, şimdi e şunu da değiştirelim. Sen yapalım. Ya sonra yaparım sana. Şuradan bir bekle oynayayım. Şimdi bunun yıldız gücü tamamlanmış. Mek robot yok ettim otuz saniyede. Ya bu güzel özellik. Seviyorum ben bunu. Çifte belada oynayalım bunu. Çifte belalı zaten bu karakter. Ve gameplay videosu atabilirim arkadaşlar. Başka öyle Leon'la falan. Yeni kostüm gelince ona gameplay videosu atarım. He? Oyun başlamadı da. Bir bismillah da. Dynamike. Bu arada Dynamike olsun, ben direkt onu öldüreceğim. Aklıma taktım. Daha hızlı açıldı ha. Heh.
Aa bak. Ben aynısını yapsam hoş oluyor mu? He? Oluyor mu lan hoş? İyi beleş ulti. Gel buraya. Oo sen var. Arkadaşlar on iki F P S. Evet evet öl öl öl. Kalkanım var. Kalkanım var. Vurma. Oo. Gel buraya. Gel. Bot. Ben böyle adam olacağım bot. Yedi yüklü. Ana kalkanım benim niye gitmiyor? Her zaman bende mi olacak? Yok. Hayırdır sen O P'sin de o kadar da O P değil yani. Adam olacaksın adam. Ha sen daha O P'yim. Ve böyle de kazanmış olduk. O niye iki F P S? Ve videomuzu bitirelim şimdi. Şununla beraber. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.